Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Mahpus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah. Dertlerin kalkınca şaha, bir sitem yolla Allah. Görecek günler var da, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.